Merhaba, ben Murat Can Kocakulak. Kabataş Erkek Lisesi mezunuyum. Şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği bölümünde okuyorum. Y K S iki bin on dokuz sınavında Türkiye'de yerleştirme sayısal alanda yerleştirmede dört yüz elli yedinci oldum. Şu anda da aynı zamanda sınava girecek arkadaşlara yardım edebilmek aç-, yardım edebilmek için bir YouTube kanalı kurdum. Yaklaşık üç senedir oraya içerik üretmeye devam ediyorum. Ve aynı zamanda öğrenciler, öğrenciden öğrenciye yardımcı olacak bir koçluk platformu, Y K S alanında öğrencilere yardımcı olabilecek bir platform, Kant Akademi'nin de kurucusuyum. Yani iki bin yirmi iki, yani iki bin yirmi iki tek başına değil aslında öncesinde olduğumuz senelerle beraber değerlendirmek lazım. Çünkü tek başına baktığımızda evet, ortalama bir sınav, yani ortalama bir sınav, ortalama çok doğru kelimeler değil bunlar. Hani, e, hep bir kıyaslama yapabiliyor olmamız lazım aslında, e, şey yapabilmek için, sınav hakkında yorum yapabilmek için. Şöyle söyleyebilirim, iki bin yirmi iki, e, diğer dört senenin aslında genel olarak ortalaması gibiydi. Yani işte iki bin on dokuza benzer, e, iki bin yirmiden daha zor, iki bin yirmi birden daha kolay bir sınavdı. Ama işte önümüzdeki, önce, önden önceki senelerdeki sınav dinamiğinin çok fazla değişmesinden dolayı, yani kolaylığının zorluğunun seneden seneye çok değişken olmasından dolayı insanlarda hep bir ya bu iyi bir sınav değildi, şöyle bir sınavdı etkisi yarattı. Aslında her sene iki bin yirmi iki kalibresinde olsa gerçekten, e, ölçücü, ölçücülüğü yüksek olan ve hani gerçekten dozunda bir sınavdı. Ama dediğim gibi iki bin yirmi bir gibi zor bir sınavdan çıktığımız için, e, iki bin yirmi iki çok fazla tatmin etmedi aslında. Genel olarak benim yorumlarım o şekilde yani. İşte tam şu anda az önce zaten cevabını vermişim birazcık üç aşağı beş yukarı. iki bin yirmi bir Y K S, yani zaten Covid belası işte iki bin yirmi senesinde başladı. O Covid belasıyla beraber iki bin yirmide çok kolay bir sınavla karşı karşıya geldik biz işte. E, süre uzatıldı, işte öğrencilere, e, bir f-, işte iyilik yapılıyormuş gibi süreyi uzattılar, sonra işte sınavı kolaylaştırdılar falan falan. E, iki bin yirmi bir ondan sonra çok zor bir sınav oldu. Yani çok alakasız, ikisi birbirinin şeyin iki ucu gibi oldu. E, tahterevalinin iki ucu gibi oldu. iki bin yirmi iki birazcık işte iki bin yirmi birden dersimizi aldık ama iki bin yirmiye de dönmek istemiyoruz sınavı oldu. Yani tam ikisinin tam ortasında diyemem ama biraz belki iki bin yirmiye daha çok kayan, e, belki bu çok fazla eleştiri alacak bir cümle değerlendirme gerçi bu ama, e, bir sınav olduğunu söyleyebilirim. Yani iki bin yirmi bir zorluğundan ders çık-, dersler çıkartılmış, öğrencilerin yapılabilirlik konusunda, e, o, o, o seviyede bir sınavda zorluk çektikleri konusunda dersler çıkartılmış. Ancak, e, tam anlamıyla gene, e, iki bin yirmi bir kalibresinden çıkan öğrencilere hitap edilebilecek bir sınav tam anlamıyla oluşturulmamış. O, o şekilde yorumlayabilirim yani yapılan değişiklikleri. Şimdi şöyle, e, barajların kaldırılması aslında yani çok öyle, hatta şöyle açıklayalım hatta. Yani bir hedefi olan ve bu hedef doğrultusunda, e, belirli bir tempoda çalışma yapan öğrenciler için baraj bir söz konusu olan bir madde değil. Yani çünkü baraj dediğimiz şey nedir? Yani yüz puan atıyorum. E, yani Barajı geçebilmek için zaten beş on tane soru falan yapılması lazım. Yani planı düzenli çalışan ve belli bir hedefi olan bir öğrenci zaten beş on net zaten yapıyor sınava girerken. Yani o yüzden, e, barajın kaldırılması sadece bu beş on neti zaten yapamayan insanların üniversiteye girmesini sağlayacak. E zaten bu beş on neti yapamayan insanlar, e, yani baraj kalksa ne olacak? Yani yapabilecekleri tek şey üniversiteye girebilmek olacak. O da işte yani yeni açılan, boş kontenjanları olan şu anda çok fazla revaçta olmayan, rağbet görmeyen üniversitelerin de olması anlamına geliyor. Dediğim gibi yani belirli bir hedefi olan ve bu doğrultuda çalışan, belirli bir yeri isteyen, belirli bir sıralama isteyen öğrencileri etkilemez. Bu Y K S bazında konuşuyoruz tabii ki. Onun dışında işte siyasi, politik bilmem ne, işte üniversitelerde olsun, işsizlik oranı, cartçut. Bunlara tabii, e, Y K S bazında konuştuğumuz için çok fazla girmiyorum. Ama daha çok buranın konusu. Yani Y K S'ye çalışan ve bir üniversiteye girmek isteyen bir öğrencinin dert edineceği bir şey değil diyebilirim genel olarak barajlar için.
Tercih yaparken dikkat etmemiz gereken püf noktaları paylaşır mısın?
Şimdi şöyle, e, tercih süreciyle alakalı ben çok fazla video çekmedim. Çünkü hani yani ben çünkü çok doğru bir aday, yani ben normalde hani kendi işte benim de şu anda bir YouTube kanalım var dediğim gibi. Ben şunu nasıl yaptım, bunu nasıl yaptım diye genelde bir tavsiye vereceksem videosunu çekerim ancak, e, tercih dönemi için bu geçerli değildi. Çünkü benim tercih dönemim çok örnek alınacak bir dönem değildi. Yani ben Türkiye dört yüz elli yedincisi oldum. Sonrasında yukarıdan aşağı tutan bölümleri yazdım. İşte Boğaziçi Elektrik Elektronik'le başladım. Bilgisayar, endüstri falan diye devam ettim ve bundan pişman oldum sonrasında. Yani aslında çok doğru bir tutum değildi ve bölüm değiştirdim. Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliğine geçtim. Yatay geçişle. Ondan da belki bahsederim. Yani o yüzden ben çok iyi bir örnek değilim. Çok iyi bir örnek, iyi bir örnek ne olabilir? Şöyle ola-, şöyle olabilir. Yani tamam çok iyi bir örnek değilim belki ancak yaptığım doğru şeyler vardı istemeden de olsa. O da şöyle, kendi profilime uygun bir karar verdim aslında. Nasıl bir karar verdim? Yani benim profilim, yani ben üniversiteye girdikten sonra okuduğum bölüm tamam önemli, içinde öğrendiğim bilgiler önemli ancak benim orada asıl bana katacak şeyin ben hep şey olduğunu düşündüm. Yani ben buraya girdikten sonra dersler öğrenirim, kulüplere katılırım, kendimi akademik anlamda geliştirirken kendi yapacağım işlere veya kendi odaklanacağım şeylere bunlar, öğrendiğim her şey bir ön yatırım olur, ön bilgilendirme olur diye düşündüm. O yüzden aslında eğer sen de yani bu videoyu izleyen kişi de bu profile sahipse, yani ben girdikten sonra yapacağım şeylerin sadece altını oluşturur bana üniversite diyorsak, o zaman tercih döneminde özellikle sana bu imkanları sunacak, kendini geliştirmene yardımcı olacak bir üniversite seçmek, yani üniversite tabanlı gitmek, şehir, üniversite, imkanların olduğu bir yer kendine öncelik almak daha önemli. Ama farklı bir öğrenci profiline de sahip olabiliriz. Yani şöyle bir öğrenci profiline de sahip olabiliriz. Ben gireceğim bölüme abi, bölümün derslerini okuyacağım. Ee, işte belki çap, yan dal, e, akademisyen olarak devam edeceğim, araştırmalara devam edeceğim. Bu mesleği icra etmek istiyorum ben. Özellikle tıpta falan bu mesela. Ben şimdi tıp okuyan adam şey demez. Ben işte, e, girişim kurarım. Hayır, tıp okuyan adam genelde doktor olur. Ya da işte ne bileyim, e, eczacılık okuyan birisi eczacılık alanında ilerler. Hani bu daha böyle spesifik sağlık alanları daha spesifik oluyor. Aynı şekilde mühendislik konusunda da böyle bir düşünce varsa işte ben endüstri mühendisliği okurum ya ben bilgisayar mühendisliği okurum ve kodlayıcı olurum. Bir yerde bir oyun firmasında çalışırım. Kendi oyunumu kurarım. O zaman bölüm tabanlı gitmek, e, Daha mantıklı oluyor. Ama hani ben ne yapacağımı çok da bilmiyorum. Hani üniversite ortamına girerim, takılırım, etrafı görürüm, bir girişim kurarım, bir yere katılırım, işte bir topluluğa katılırım diyorsak o zaman bence üniversite bazlı gitmek, şehir bazlı gitmek daha mantıklı olacaktır. Yani iki farklı profil için iki farklı ilerleyiş yolları var diyebilirim genel olarak. Bu arada şeyi de eklemiş olayım. Şu anda vartabi nokta com üzerinden bu az önce bahsettiğim ihtiyaçlarını, ihtiyaçlarından oluşan bir liste hazırlayıp bunu ailenle, arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Onların da sana destek olmasını isteyebilirsin. Onun için de açıklama kısmından zaten ulaşabilirsin ilgili linklere. Genel olarak tercih dönemiyle alakalı e, söyleyeceklerim bunlardı. E, kafana takılan bir soru varsa dediğim gibi muhtemelen kendi kanalımda zaten çekmişimdir. E, oradan da inceleyebilirsin. E, şimdilik benden bu kadar. E, görüşmek üzere.